Kaybetmeme alışkanlığı önemlidir. Oyuncu grubumuzda da bunu konuşuyorduk geldiğimizden bu yana ki ilk iki haftayı kazanarak geçmiştik. Şu anda kaybetmedik, evet. Fakat çok fazla bir şey söylemek istemiyorum çünkü futbol bir oyundur. Bundan oyuncu grubu da izleyenler de ekran başındaki herkes de keyif almalı diye düşünüyorum. Ee, zemin o kadar kötüydü ki yani oyun adına bir şey çıkmadı ki her iki takımı da tebrik etmek gerekir e, mücadele anlamından. Burada tabii ki zor geçeceğini biliyorduk. Duran toplarda etkili olan bir rakibimizden bahsediyoruz. E, ama oyuncu grubumu da tebrik ettim mücadelelerinden dolayı ki skordan bağımsız her zaman onlardan onu istiyorum. Öncelik mücadele, sonra oyunumuzu zaten oynarız. Ama bugün sahaya baktığımızda oyun oynama adına çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Eleştirmediğimiz zaman da her şeyin üstü kapanıyor açıkçası. Ee, bu şartlarda, bu imkanlarda oyuncu grubu da keyif almaz. İzleyenler de kimse keyif almaz. Biraz bunun altını çizmek istedim. Yoksa kazanırsınız, kaybedersiniz, bunda bir sorun yok. Mutlaka hedefinize ulaşmak için mücadelenizi gösterirsiniz. Fakat bu oyun e, iyi zeminde olur. İyi zemin olduğunda da oyuncu grubu da keyif alır, izleyenler de keyif alır. Hedefimiz playoff'un içinde olmak. Çünkü playoff'un içinde olduğunuzda e, her an her şey olabilir. Konsantre, konsantrasyon anlamında, psikolojik anlamında sahada iyi durursanız istediğiniz hedefe gidersiniz. Bizim hedefimiz zaten geldiğimizden bu yana playoff'un içinde kalmaktı. Ee, yine puanlar çok yakın. Her hafta sıralama değişebiliyor. Hem aşağıda çok büyük bir mücadele var ki herhalde yıllardır e, böyle bir puan sıralaması e, olmamıştır diye düşünüyorum. Dediğim gibi bizim amacımız, hedefimiz, e, düşüncemiz, bütün oyuncu grubunda, camianın da, taraftarın da isteği playoff'ta olmak. Sonrasına bakarız. Oynarken de yorum yapmıyordum. Şu anda da yorum yapmam çok şey olmaz. Çünkü onlarla da maçtan sonra konuştum. Biziz yani. Bizim futbolumuz, ülke futbolu. Onlar da hata yapacak. Biz de hata yapıyoruz hoca olarak. Oyuncu grubu da hata yapıyor. Ama birbirimize destek olmalıyız. Belki eleştirebiliriz. Evet, onlar da o eleştirileri alabilirler. Ama e, bizim kendi futbolumuza sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Yoksa hakem triosu da maçtan sonra mutlaka izleyecektir, hatalarını görecektir. Benim yorum yapmam yanlış olur. Ben ülke futbolu adına ekibimle, diğer hoca arkadaşlarımızla futbolu nereye getirebiliriz, neler yapabiliriz, nasıl destek olabiliriz derdimiz o.
Öncelikle iyi akşamlar. E, maça gelince tabii ki kazanmak istediğimiz bir maçtı. Kazandığımız takdirde e, lig ikincisiyle aramızdaki puan farkını koruyup onların akşamki maçını bekleyecektik. E, aslında ilk yarı e, oldukça da pozisyon anlamında olmasa da gol girişimi olan çok sayıda pozisyonumuz vardı. Son pasları verebilseydik. E, oyun üstünlüğü doksan dakika bizdeydi. Rakibimiz e, ikinci yarı e, oyunun belli bölümlerinde oyuna ortak oldu. Birkaç geçiş pozisyonu yakalamak istediler. E, Zannediyorum tek attıkları şut da kalemize gol oldu. E, tabii ki pozisyon sayısını daha da çoğaltmalıydık maç boyunca. E, bunu da eleştir, kendimizi eleştirecek olursak bir tek bunu da eleştiri bulabilirim. Pozisyon vermedik. Gol girişimlerimiz vardı. İşin bu yanı tabii ki ilk ikiden bizi biraz uzaklaştırdı. E, olumsuz tarafından baktığımızda akşamki rakibimizin yapacağı maçın sonucunu bekleyeceğiz tabii. İlk iki şansımızı biraz bu maç akşamki rakibimiz kazanırsa tabii ki biraz uzaklaştıracak bizi. Ama olumlu tarafından bakılınca e, playoff potası içindeki Çorumspor gibi yeni hocalar geldikten sonra son bizim maç beşinci maçı yenilmeyen, e, bu maçtan da zannediyorum iki ya da üçünü kazanan e, ve her maçtan puan çıkaran bir takımla, güçlü bir takımla ve playoff hattı içindeki bir takımla oynadık. E, kaybet, bu maçı kaybetseydik e, bizim için çok büyük sıkıntı olabilirdi. Hem ikili avarajı e, Çorumspor'a verip hem de e, iki puan daha alıp bize e, biraz daha yaklaşmalarını sağlayabilirdik. E, ama dediğim gibi tek attıkları şut gol oldu. E, artık önümüzdeki haftalara bakacağız. E, güçlü bir takımla oynadık. E, beraberliğe çok üzüldük ama bundan sonraki ligin kalan maçlarında her alınan puan o kadar önemli ki. E, playoff hattı içinde kalabilmek, playoff hattında kalmak e, çok önemli. E, ilk ikiyi tabii ki kovalayacağız, biraz önce söyledim. Ama eğer ilk ikide e, başarılı olamazsak e, üçüncü olup e, direkt final oynama şansını elde etmek istiyoruz. Önümüzdeki maçlar e, tabii ki bir gösterge olacak. Çıkartabileceğimiz en fazla puanı çıkartacağız. Şöyle e, bir, birkaç kelime de taraftarlarımıza söylüyorum, söylemek istiyorum. üç yıldır buradayım. Gerçekten takıma çok büyük katkıları oldu, çok büyük destekleri oldu. Ee, bazı oyuncularımızın üzerine hem sosyal medyadan hem tribünden e, çok fazla eleştiriler oluyor. Ligin kalan beş haftası e, bana bağırıyorlar tribünden, e, çıkartmak istemiyorsan takımı hocam söyle biz de bilelim çıkart. Ya bir teknik direktör takımının çıkmasını istemez mi? Bu hangi zihniyet ya? Hangi aptal teknik direktör takımı Süper Lig'e çıksın, bu ligde geç, önümüzdeki sene oynasın ister, Süper Lig'e çıkmasını ister? Ya ben öyle bir şey istemez olur muyum? Ama elimdeki, elimizdeki imkanlarla en iyisini yapmayı oyuncularımla beraber gayret ediyorum. E bundan sonraki maçlarda da gayret edeceğiz. E, umudumuz e, tabii ki ilk ikiye girebilmek. Giremezsek üçüncülük yapıp üçüncülükten e, sadece bir final maçı oynayıp Süper Lig'e çıkabilmek. Eğer o da olmazsa playoff hattının içinde kalıp bir şekilde bu takımı Süper Lig'e taşıyabilmek. E, tribünden serzenişler oluyor ama çoksa az sayıdalar. Madem ben istemiyorum, takım istemiyor, başkan istemiyor Süper Lig'e çıkmayı. E madem taraftarlarımız çok istiyor, tribünde niye yüz kişi var? yüz kişi vardı bugün arkadaşlar tribünde. Ben her zaman söylüyorum, geldiğimiz ilk günden beri taraftarın verdiği enerji çok önemli. Geçmiş dönemde atlattığımız çok büyük badireler var. Son iki yılda, son üç yılda hatta çok büyük badireler var. Onlar da bunların, bu taraftarımızın emeği çok büyüktü. Dışarıda oynadığımız, içeride oynadığımız maçlarda büyük destek verdiler. Ee, ama ligin son beş haftası, madem şampiyonluk istiyoruz, biz çok istiyoruz.
E, onlar da sayılarını arttırarak özellikle iç saha maçlarına gelip e, sonuna kadar burada gelen takıma e, burada bir atmosfer yaşatıp yanımızda olmalarını da istiyoruz. Evet. Şöyle, bugünkü hakem e, ortaya maç yönetmeye çalıştı. Hataları tabii ki vardır. Ben hata yaptı demiyorum ama mutlaka hataları vardır. Ama ortaya maç yönetmeye çalıştı. İyi de bir vücut dili vardı dördüncü hakemin de yan hakemlerinde. Sadece biraz oyun yavaşlatmasına rakibin izin verdi. Eleştireceğim konu olursa sadece onu da eleştiririm. Ama verdiği kararlar gerçekten hani hakkaniyetli kararlar vermeye çalıştı. Biz o konuda kendisine doksan dakika boyunca hiç tereddüt duymadık. E, güvendik. E, iyi de maç yönettiğini söyleyebilirim. Sadece rakibin e, biraz vakit geçirmelerine müsamaha gösterdi. O kadar. Başka hakemle ilgili bir sıkıntı yoktu.